Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak şu anda Uganda'nın Iganga bölgesindeyiz ve hastanedeyiz. Doktorumuzla birlikte inşallah katarak ameliyatı olacak ihtiyaç sahibi kardeşlerimizi biz buraya çağırdık. iki yüze yakın katarak ameliyatı olacak insanımız var. Gerçekten şu anda durum burada ciddi manada bir sıkıntı ve bu kardeşlerimizin kontrolleri yapılarak ameliyathane kısmına götürülüp ve orada ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Tabii ki doktorların da ifade ettiği gibi daha fazla hastanın olduğunu ve daha fazla yardımın gelmesini istiyorlardı. Bizden ricada bulunmuşlardı. İnşallah biz de bu konuyu siz değerli hayırseverlerimize, bağışçılarımıza arz ediyoruz. Gerçekten biz de geldik burada kendi gözlerimizle gördük. Yani bu kadar hastanın olduğunu ve gerçekten çok basit bir ameliyat aslında. Çok basit bir ameliyat ama bu insanların zamanında ameliyat olmadığı zaman körlüğe kadar gidecek şekilde bir hastalıktır. Bu sebepten dolayı siz değerli bağışçılarımızdan yardımlarınızı esirgemenizi diliyoruz ve Afrika'nın Uganda ülkesinden saygılar, sevgiler diyoruz.
Oo, maşallah.
Aya, moga.
Oo. Oh, yeah.
Moga engeri.
<laughs> O da
Oliwulira bulungi?
Nta maze emyaka esatu nga tibona, aye omukiremaani bamaze okundidhandhaba, saawa eno ndi kubona bukalamu era ntereire bulungi.
Gözlük mü var? Gözlük var. Beni görüyor işte.
Maşallah.
Ay. Oo.
Bana mugwe ekigalo otiisa.
<laughs> Maşallah.
Wanika ekiri salooni neyanziza.